Yürü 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 devam et. Devam et ya. Devam et. Devam. Oh. Burnumuz kırıldı. Olmuş mu şu? İşte kızınca kızdı diyorlar. Başkan kızınca da kızdı diyorlar. Sen amasın gel. Gel. Beraber geliyor seninle gel. Bir sosyal deney yapalım. Gel kardeşim. İkimiz de amayız. Sen bunu al. Ben de bunu alayım. Geldik oradan ağrı geldik. Gayet güzel. Şöyle yaptık. Şöyle yap kardeşim. Şöyle gözünü yum. Yum gözünü. Yum gözünü. Şöyle geldik. Böyle geldik. Tırtıklı tırtıklı geliyor. Yürü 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 devam et. Devam et ya. Devam et. Devam. Oh. Burnumuz kırıldı. Peki bunun vebali, günahı kime ait? Bak şunu bir de sabit koymuşsun ki. Bunlar kalkacak kardeşim. Yani biz sana hayırlı işler demeye geldik. Bunun için de gelmedik ama şimdi şuna bak. <clears throat> Ne güzel yapmışız. Ve hepimiz potansiyel olarak yarın görme duyumuzu kaybedebiliriz, elimizi kaybederiz, kulağımızı kaybederiz. Yazık değil mi ya? Dicle kenarında kurt kapsa bir kuzuyu adli ilahide Ömer'den sorar onu diyor Allah. Bizden sorar. Evet bak sen uyarsaydın ben bana uyarmaya gerek kalmayacaktı. Hemşeri olarak. Deseydin ki şu oldu mu deseydin mesela sen. Bu kardeşimiz ne yapardı?
Değiştirirdi.
Heh. E bize niye bırakıyorsun? Doğrusu bu. Hayırlı işler kardeşim.